Benim adım Daniela ve size hikayemi anlatmak istiyorum. New York'a yakın küçük bir kasaba olan Brighton Bay'de yaşıyorum. Burası sakin, huzurlu sokaklar, rahat kafeler ve sürekli dalga sesiyle dolu bir yer. yirmi dokuz yaşındayım ve sahilde küçük bir otelde resepsiyonist olarak çalışıyorum. Hayat basitti. Bazıları sıkıcı derdi ama ben seviyorum. Az sayıda yakın arkadaşım, küçük bir dairem ve güvenli bir rutinim vardı. Aşkı aramıyordum. Geçmişte kötü ilişkiler yaşadığım için yalnız kalmanın daha iyi olduğunu düşünüyordum. Ama bazen hayat beklemediğiniz anda biriyle tanıştırır. O kişi Michael'dı. Michael iş gezisi için otele geldi. Diğer konuklardan farklıydı. Sakin, kibar ve biraz yorgundu. Yumuşak bakışları, nazik gülümsemesi ve sessiz konuşma tarzı vardı. Odayı istediğinde check-in işlemini yaptım ve teşekkür ederken çok kişisel hissettirdi. Ertesi sabah lobide dolaşırken bana kasabayı gezdirecek yerleri sordu. En iyi kahveyi, sessiz plajı ve yerel deniz ürünleri restoranını gösterdim. Beni dikkatle dinledi. Gerçekten dinledi ve bunu sevdim. Çoğu kişi yapmaz. Böylece daha çok konuşmaya başladık. İki hafta kaldı. Her akşam işini bitirdiğinde lobide sohbet ederdik. Bazen plajda yürür, bazen deniz fenerinin yanındaki bankta otururduk. Hayat, kitaplar, müzik ve hayaller hakkında konuşuyorduk. Bir gece su kenarında yürüyorduk. Yıldızlar çıkmış, hafif bir rüzgar vardı. Bana döndü ve "Seninle olmak huzur gibi" dedi. O sözler kalbime kazındı. Sanırım o gece ona aşık olmaya başladım. İki haftası dolunca Brighton Bay'den ayrıldı ama iletişimimizi sürdürdük. Günlük mesajlar, geceleri telefon konuşmaları. Bir ay sonra geri geldi. Bu sefer küçük bir ev kiralamıştı ve beni davet etti. Birlikte yemek yaptık, müzik dinledik, mutfakta dans ettik. Uzun süredir birlikteymişiz gibi hissettik. Ama bir akşam, çay içerken ciddi bir ifadeyle, "Daniela, sana bir şey söylemem lazım," dedi. Kalbim hızla atmaya başladı. "Evliyim," dedi. "İki çocuğum var." Donup kaldım. Konuşamadım. Ellerim üşüdü. "Sadece çocuklar için buradayım," dedi. Sesi düşük, hüzünlüydü ama söyleyecek bir şey bulamadım. Düşüncelerim karmakarışıktı. Ertesi gün mesaj attı. "Üzgünüm, seni özlüyorum." Cevap vermedim. Günlerce kaybolmuş gibi hissettim. İşe odaklanamıyordum. Sürekli telefonuma bakıyordum. Bir hafta sonra tekrar gördük. Ona kırıldığımı söyledim. Karanlıkta bırakılmayı sevmediğimi.
Anlıyorum, dedi. Sadece senin için önemsiyorum, dedi ve ben kaldım. Michael Brighton Bay'e ayda bir veya iki kez geliyordu. Küçük evde buluşuyor, yemek yiyor, konuşuyor ya da sessizce eski filmleri izliyorduk. Gerçek gibi hissettirse de rüya gibiydi. Asla el ele tutuşmadık, dışarı çıkmadık, fotoğraf çekmedik, gelecek planı yapmadık. Sadece küçük anlar yaşadık ama o anlarda bana özel hissettirdi. Sözlerimi hatırladı, yemek yapmama yardım etti, beni güldürdü, bahsettiğim kitapları getirdi, sevildiğimi hissettirdi. Yine de içimde biliyordum, ben onun ilk tercihi değildim. Gerçek hayatının bir parçası değildim. Ama ayrılmadım. Çünkü onun bana hissettirdiklerini seviyordum. Ona inanıyordum. Belki de yalnız kalmaktan korktuğum için. Zamanla değişmeye başladım. Eskisi gibi gülmüyordum. Mesajlarını beklemek için hayatımı ayarlıyordum. Arkadaşlarıma hayır dedim, evde kaldım. Hep onun aramasını bekledim. Dünyam küçüldü. Sadece o ve sessizlik kaldı. Plajda kendime sordum. Bu aşk mı yoksa kaybolmuş muyum? Ama sorular sustu, büyüdü. Bir sabah sahilde yürürken eski benliğimi hatırladım. Uzun yürüyüşleri seven, arkadaşlarıyla kahve içen, ateş başında kitap okuyan. Onu özlemiştim. Aşkı düşündüm. Gerçek aşk neye benzer? Sadece çiçek ve öpücük değil, açıkta, korkusuz, benim diyen biri. Michael'la yoktu bu. Her gece defterime yazdım. Duygularımı ve düşüncelerimi. Bu bana ne istediğimi anlamamda yardımcı oldu. Michael hala mesaj gönderiyordu. Ama cevap vermedim. Bir hafta sonra kapımda belirdi. Konuştuk. Ona beklemekten, ikinci olmaktan, kendimi kaybetmekten bahsettim. Seni seviyorum. Belki hep seveceğim. Ama gerçek bir hayat istiyorum. Tüm kalbini verebilecek biriyle olmak istiyorum dedim. Gözleri üzüntülüydü. Onları terk edemem. Çocuklarıma yapamam, dedi. Anladım. Bu sondu. Huzur bulmamız gerekiyordu. Son kez onu gördüm. Geceleri ağladım ama artık farklıydı. Acı temizdi. Ertesi sabah sahile yürüdüm. Dalgaları izledim. Rüzgar yüzümü okşadı. Artık mesaj beklemiyordum. Kendimle baş başa durmak yeterliydi. Aylar geçti. Arkadaşlarımla vakit geçirmeye başladım. Kitap okudum, sahilde yürüdüm, gün batımını izledim. Küçük bir yazı kursuna katıldım, düşüncelerimi yazdım. Bu beni iyileştirdi. Bir gün kitapçıda David adında bir adamla tanıştım. Yazı kursu sonrası kahveye gittik, yürüdük, sohbet ettik. Sabırlıydı, geçmişimi sormadı, beni zorlamadı.
Zamanla birbirimize alıştık. Sessizce bana gerçek aşkı gösterdi. Yanında durmak, anlamak, acele etmemek. Bir gün parkta otururken sordum. Hiç aile kurmak ister misin? Doğru kişiyle bir gün, dedi. Gülümsedim. Artık biliyordum. Aşk acıtmak zorunda değil. Gizli ya da zor olmasına gerek yok. Aşk güven vermeli. Eve dönmek gibi hissettirmeli. Geçmişimden pişman değilim. Bana önemli dersler öğretti. Saygısız bir aşk yeterli değildir. Seçemeyeceğin birini beklemek acı getirir. Huzuru yalnızca kendimiz bulabiliriz. Artık huzurum, umudum ve gerçek aşkım var. Beni saklayan değil, yanımda yürüyen biri.